Merhaba arkadaşlar, benim adım Eren Can. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer değişik olacak. Şu olacak yani, ablam bana soracak, ben cevaplayacağım.
Merhaba Eren.
Merhaba abla.
Nasılsın?
İyiyim.
Sana çok basit sorular soracağım. Birinci sorum.
Söyle.
Kaç yaşındasın?
on bir.
Kaçıncı sınıfsın?
beş.
En sevdiğin hayvanın hangisi?
Bütün hayvanları seviyorum.
Hayvanlara bakmayı kim sana öğretti?
Ailem.
Ailede en iyi anlaştığın kim?
Abim.
Abin nerede?
Askerde.
Peki en sevdiğin oyun?
Oyun P U B G.
En sevdiğin ders?
Türkçe.
Ee, en sevdiğin çizgi film?
Çizgi film sevmiyorum ben.
Emin misin Eren?
Evet.
Tamam, çizgi film kanalını siliyoruz öyleyse.
Sil.
Peki en sevdiğin arkadaşın?
İbrahim.
En sevmediğin huyun?
Huyum mu? E, hepsini, hepsini seviyorum.
En çok hangi yönünü seviyorsun?
Dürüst.
En sevdiğin yemek?
Makarna.
Evde en lezzetli yemekleri kim yapar?
Ablamla annem.
Ee, peki köyünü seviyor musun?
Evet.
Doğduğun günden beri köyde mi yaşıyorsun?
Evet.
Peki YouTube kanalını seviyor musun?
Evet. A- Evet.
Abonelerini seviyor musun?
Ona da da abone olursa ben daha mutlu olurum.
Onlara video çekmeye devam edecek misin?
Evet. Eren Can yine geldi.
Güzel videolar çekecek misin?
Evet.
Tamam Eren, sorularım bitti.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.